Birilerini alırız mı?
Damlamayı müzikler çek.
Akdeniz Belediyesi bölge üreticilerini özellikle hayvancılık sektörünün geleceği için çok önemli bir bitki olan maralfalfa ile tanıştırdı.
Başkan Bey gelmiyor değil mi?
Yok yok.
Akdeniz Belediyesi stevia, moringa ve şevketi bostan bitkilerinden sonra özellikle besiciler için yüksek verime sahip alternatif yem bitkisi olan maralfalfa çeliklerini toprakla buluşturdu. Pilot bölge seçilen Yeni Taşkent Mahallesi'nde ilk etapta iki dönümlük arazide beş bin adet maralfalfa çelikleri dikildi.
Başkan Bey gel.
Akdeniz Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü ilçe sınırlarında faaliyet gösteren üreticileri ekonomik olarak getirisi yüksek, geliştirilmesi kolay ve daha az zahmetli olan alternatif bitkilerle tanıştırmaya devam ediyor. Aktan Mahallesi'nde stevia ve moringa bitkilerini eken Bağcılar Mahallesi'nin topraklarını Şevketi Bostan tohumlarıyla buluşturan Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü bu kez de ilçeye bağlı kırsal yerleşim yerlerinden biri olan Yeni Taşkent Mahallesi'nde toplam iki dönümlük araziye beş bin adet maralfalfa çeliklerini dikti. Bölgedeki dikim çalışmalarına katılan Tarımsal Hizmetler Müdürü Cem Nemi, maralfalfa bitkisinin hem hayvancılık hem de çiftçiliği ilgilendiren çok yıllıklı bir ürün olduğunu kaydetti.
iki bin yirmi iki ay, e, Ocak ayında kurulan Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz e, iki bin yirmi üç yılında Maralfalfa, e, stevia, şeker otu dediğimiz ve Şevketi Bostan'la ekimlerini yaptık, hasatlarını yaptık. Şimdi de sıra Pakok bir dediğimiz Maralfalfa, ülke ekonomisine çok büyük katma değer sağlayacak e, bir ürünle tekrar bir aradayız. E, bunu deneme amaçlı e, Homurlu bölgemizdeki e, tarlalarımıza ekimini yapıyoruz. E, buradan çok yüksek verim elde etmek istiyoruz. İnşallah e, ilerleyen dönemlerde Akdeniz halkına bir alternatif ol-, ürün olarak sunmayı planlıyoruz. Hem hayvancılığı hem de çiftçiliği ilgilendiren bir e, ürün bu. E, çok yıllıklı, bir defa ekiyorsunuz. Uzun yıllar, işte, e, on üç yıl, on beş yıl kadar e, hiç tohum ekmeden, e, fazla masraf yapmadan hasat edebileceğiniz bir ürün. E, yani yirmi dönümlük bir arazide alacağınız bir verimi bir dönümlük bir arazide çok rahat bir şekilde alabileceğiniz bir ürün. Bunu Akdeniz halkıyla tanıştırmak için, e, böyle bir girişimde bulunduk. Teşekkür ediyorum. Şu anda iki dönüm arazide bir deneme amaçlı yapıyoruz. Yaklaşık beş bin, e, çelik civarında. E, tabii bu ürün, e, biraz büyüdükten sonra çelikle arazimizi de büyütmeyi düşünüyoruz. Yani on iki on üç dönüm civarında bir maralfalfa ekmeyi planlıyoruz. Şu anda Homurlu'da başladık ama ilerleyen dönemlerde Akdam'da deneyebiliriz, e, Karaduvar'da deneyebiliriz, Kazanlı'da deneyebiliriz. Yani buradaki amaç, e, az toprağın olduğu yerde yüksek verim elde etmek.
Yok ben damlamayı müzikler çekiyorum ama kendime yapıyorum.
Birilerini alırız mı?